Evet. Şu anda kazı çalışması yapıyoruz.
Ya oğlum. Susun lan.
Baha Bey, ne arıyorsunuz acaba?
Seni gömdüğüm yer. 3 sene önce gömülen kaplumbağayı.
Kaplumbağayı.
Esrarengiz
Ya da ondan kalan kemiklerin var.
devasa boyuttaki kaldı mı ki ondan bilmiyorum.
Toprak izleri
Lan. Allah var ya. Ananı.
Evet,
Ananı.
Al sen biraz çek.
kabuk iyi ki çünkü ben yavaş yiyorum.
Evet.
Evet.
Kaplumbağa yumurtası.
Bakayım. Yok, toplaşmış.
Yani oraya bir
Evet, şu anda 30 santimlik çukur açtık.
Sadece
orada
genişliği efendim ortak.
gerçek kaplumbağa mı o?
Yok, oyuncak kaplumbağa. Ama oyuncak olsa niye kazalım bu kadar? Evet.
Evet.
Şimdi sadece 3 sene önceki sınıra geldik, düzeye.
Evet. Tamam. Devam et.
Daha bundan sonra 1 metre daha kazılması lazım. 1 metre or.
Tamam. Devam et.
2 metre.
Bekliyoruz.
Or dedim ya.
Aha, iki eleman daha geliyor.
Tamam.
Yardım et. Ha?
Şuradaki çöpleri de oraya gömmüşsünüz abi.
Göster şahsı 3 sene önce kaplumbağayı buraya gömen şahıs.
Evet. Yeri o gösterdi. İşte kazıyoruz. Ona inandık. Kazıyı başladık.
Evet. 3 sene önceki kum yerine geldik. Çakıllar çıkmaya başladı.
Yani oradan başka bir şey de çıkabilir, dikkat edin.
Evet. Ne gibi? Ne gömdünüz başka?
Canavar. Kum canavar. Monster. Monster of the Sand.
Monster of Sand.
Biz gömerken orada çakıl makıl da yoktu oğlum. Bayağı bir kum yapmışlar.
Tamam, demek ki fırtına getirmiş biraz. Aha, gel dinlen. Ah, devam et.
Evet bacım.
Evet. Kazı nasıl yapılır onu göstereyim. Ve alıyorsun şöyle.
Gölgen senden iyi çalışıyor lan. <laughs> Nasıl bir şeyler var mı?
Taştan aha kuma geldik abi.
İşte o zamanki kum da aynen böyleydi. İnceydi. Hiç çakıl yok.
Evet şişeler bu.
Duruyor. Ne?
Kapak, kapak.
O kapağı ben atmıştım.
Kapak var mıydı?
Vardı. Şeyin kapağı. Kaplumbağa.
Ortak. Gel bir el salla. Yenge 3 sene önce gömülen kaplumbağanın cesedini bulmaya çalışıyoruz.
Ben de inanmıyorum ya.
Ortak bir el salla.
Dedim boş ver dedim. İlla kazacağız bulacağız dedim.
Kolum takıldı. <laughs> Devam et. Monster.
Bulamazsınız, bulamazsınız. Ne oldu? Ya
Gel bir de sana açıklama yapalım gel.
kaplumbağa bulmuştuk ya denizde. Onu buraya gömmüştük ya. Onu anlattım. Bunlar da kazacağız bulacağız dediler.
Sen var mıydın? Ümit. Sen var mıydın?
Ne ben var mıydım oğlum ya?
O kaplumbağa.
Buraya gömerken var mıydın sen?
Hakan abi de 150 alalım dedi. <laughs> Hakan abi nerede?
Ya nerede? Burada toprağın içinde.
Ya şaka yaptılar ya. Şu olmazsa bir şey videosunu çekiyorlar.
Lan şaka niyetine kazar mı adam orayı ya?
Adam mı?
Suluk ne yapacaksınız abi?
Çık lan.
Seni gömeceğiz abi.
Görüntüden çık.
Sürpriz yapacağız sana. Sürprizi az kaldı.
Görüntü kirliliği yapma çık. Yahudi misin nesin? Faillere bakın.
İşte kaplumbağaya bak.
Faillere bak şimdi. Zaten voleybol maçında bok gibi çekmişsin aynı. Sana sinirliyim. Oğlum video çekirken zoom yapılır mı ya? Hele.
Yapamazsın abi.
Ne?
Niye yapamazsın?
Oğlum seni öldürürüm ben ya. Vallahi elimde kalırsın. Voleybol maçı çekiliyor. Yakından zoom yapılıyor.
Abi yok taş bu ya.
Oğlum senin tipin kaymış lan sağ ol abi.
Yok ya bence o.
Sen fazla zencileşmişsin ama.
Oğlum benim her zamanki halim bu.
Moruk bence o orada değil. Çakıl taşlarını bulmuş. Onlar nereden gelme taşlar biliyor musun? Onlar otel yapılırken döktükleri taşlar.
Hadi ya.
Evet.
Ben Tripaka.
O zaman burası değil.
Deniz taşı değil yani onlar. Bak hiç deniz taşına
Sen
Burası değilmiş.
benzemez.
şimdi Tripaka mı arıyorsun?
O akarsu taşlar onlar.
Ha.
Oğlum Tripaka'yı ben yalan vereyim.
Evet.
Ya moruk.
Celal abi yanlış yer söyledin bize ya.
Bence burası abi.
2 saattir boşa kaldık ya.
Oldu mu ya?
5 numaralı adam, seni kınıyoruz. Şiddetle ve hiddetle. Çöpleri sırf oraya attırmak için kazdırdı adam. Evet. Evet, bu şahıs sırf çöpleri koyabilecek bir yer bulmak için <laughs> bir sürü yer kazdırdı.
Al abi onu içine.
Hazır açılmışken Ümit'i de atın içine.
Tahtayı da al.
Ben 150 gidiyorum. İki tane mahsus kestik bacana. Onu doldurun.
Ya kaz burada değil işte.
Nereden getirdin? Nerede yukarıda?
Depodan depodan.
Ben size kazın dedim mi?
He.
Ben kazmayın dedim. Ama siz dinlemediniz.
Yapacak bir şey yok.
Dinletemedik.
Sen sus lan.
Yapmayın dedik, etmeyin dedik.
Sen de sus.
Sakalımız da var ama
Tamam susun, kaptanınız konuşuyor.
sakalımız da var, dinlemedik.
Evet, burayı açtık. Çöpü topladık.
Kaptana bakın.
İçine attık.
<laughs> Geri kapatıyoruz.
Lan maloz bastı ya.
Ya buralarda bir yerde de şimdi çok zombi yok. Üzerinden bir sürü sular geçmiş. Ya ne diyeyim sana? Şurada da olabilir. Orada da olabilir. 2 metre sağında solunda 1 metre sağında solunda olsa her yeri kazman lazım.
Şehir koyalım. Nerede kaldık?
<laughs> Ha daha yarın kalacaksın yani.
Yarın değil.
Ha onu öyle bırak.
Bir dahaki sefere.
Onu öyle bırak. Biz burayı kazmıştık der.
Ya <laughs> sen nasıl değilsin yemin ederim.
Tamam tamam.
Bitiriyorum. Hadi bye.